Hatay'ın plakası ne? otuz bir. Böyle bir... Arkadaşlar her şeyi bel altı anlamayın lütfen. Hatay'ın plakası otuz bir, yani ne var bunda? Plakası otuz bir, otuz bir kelimesi kullanılmayacak mı yani? üç bir de bir yani. Her şeyi bel altı anlamanıza hiç gerek yok. Her şeyi düz anlamanıza gerek yok. Allah Allah. Yani kızmayın bana. Ben de kızarım size sonra. <laughs> Kafa oldum. Yine sancılar beni vurdular. İşte mi saçım? Dandini dandini. Değil mi? Ee, sormama gerek yok galiba. Bence gayet yakışıklı oldum. Bak şu an kafam kaşınmaya başladı. Biri bana bit bulaştırdı galiba.
İstediğim olacak. Şarjı sanki oyuncak. Yerinde hiç duramaz. Hızlanmazsa sorun var. İstediğim olacak.
otuz bir. <laughs> Ne? Kızım teşekkür ederim ama ben üç bir de birinci değilim ki.
Tell me, what can I do? I just wanna taste of you.
Hmm, hmm. Ay çıkmadı. Sıkıştı, yemin ederim sıkıştı. Ay. Sen?
Sana ne?
Samaniye. <laughs> Ay, oh bir laf sokarım işte, gördün mü? <laughs> Severim kebari, yine roman olsun, ister çamurdan olsun, o da Allah kuludur, her kim olursa olsun. Allah belanı vermesin, ödümü kopardın. <laughs> Rezil oldum beş kişinin arasında. Niye herkes Kylie Jenner'a plastik diyor abi ya? Ben de efsane bir kız. Yorumlar okudum da plastik istemiyorum diyorlar. Ha, Kylie de çok meraklıydı size zaten. Yamuk tava, yamuk yamuk, yamuk tava. Ha hayırlay da. Ha hayırlay izalay da hayırlay da. Ha hayırlay da.